1 kilo sütten 1,5 kilo kaşar peyniri yapmak mı? Hadi gelin yapalım o zaman. Öncelikle bu tarifi kullanıcı ismine ben Duygu olan bir arkadaşımın videosuyla gördüm ve hemen denemek istedim. Bu tarifle eğer gerçekten kaşar peyniri tadı alırsak marketteki kaşar peynirlerinin satışlarının düşeceğine çok eminim. Fazla nişastanın ne kadar sağlığa zararlı olduğunu biliyorum ama marketten aldığımız bir kaşarın sağlığa ne kadar faydası var onu biraz düşünüyorum. Eğer gerçekten bundan kaşar tadı alırsam marketten bir daha almam, hep evde kendim yaparım ve mükemmele doğru gidiyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada profilimdeki linke, yani kanalıma video olarak detaylı bir şekilde koydum videoyu. Anlattım orada, malzemeleri paylaştım sizinle, ölçülerini paylaştım. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Buket Yıldırım 1 litre sütten 1,5 kilo kaşar peyniri yazarsanız veya direkt profilimdeki linke tıklarsanız kanalımdaki videoya ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar merhaba. Sizlere 1 litre sütte 1,5 kilogram kaşar yapacağız. Malzemelerimiz çok basit. 200 gram kaşar, 1 yemek kaşığı tereyağı, 12 kaşık nişasta, 1 litre süt ve 1,5 çay tatlı kaşığı tuz. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Sütümüzü bir tencereye dolduruyoruz. Merhaba arkadaşlar. 12 kaşık nişastamızı koyuyoruz. Nişastamız dibine yapışır gibi olacak arkadaşlar. O yüzden sabırla onu karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar kaşarı erisin diye küçük küçük doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağımızı atıyoruz ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Bu arada kızımdan da kaşar peyniri koyacağımız süt kabının üstünü kesmesini istedim. Arkadaşlar kıvamını görüyorsunuz. Biraz daha katılaştıktan sonra kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvam oluştu. Kabına koyacağız. Görüyorsunuz. Bunu bunun içine koymamız gerekiyor. Koydukça da arada bir vuracaksınız ki dibinde hava boşluğu kalmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar içini iyice doldurduk. Dibine vuruyoruz ki hiç hava boşluğu kalmasın ve bunun oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Dolap streçleyip. Evet arkadaşlar, oda sıcaklığına gelen kaşarımızı görüyorsunuz. Aynı elastiklik sağlamış. Streçleyip buzdolabımızın normal kısmına koyuyoruz. Burası çok önemli, derin dondurucu kısmına değil, buzdolabımızın normal kısmına koyuyoruz. Arkadaşlar hava almaması gerekiyor. O yüzden güzelce streçlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kaşar yaptık. Bir gün boyunca buzdolabında beklettik ve şimdi bunu açacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaşarımızı kalıbından çıkarttık. Bildiğiniz kaşar. Hiçbir farkı yok. Şimdi deneme yoluna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz kaşar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şimdi tadına bakacağız. Mükemmel. Size de tavsiye ediyorum. 1 litre sütle 1,5 kilogram kaşar elde edeceksiniz.